Hey. Hey, ne işler çeviriyorsun sen? İnge. İnge nerede? <laughs> Hele verbouwing. Gel. Hey. Gel Melis. Şşt. Gel. Bak ördek var. Kijk eens. Gel Melis. Küçük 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 küçük. Gel. Gel Melis. Ah.
Ben de kalktım. Geç uyumuştum ve gece çok değişik yani uyandım, uyudum, uyandım, uyudum, uykum kaçtı. Çorba gibi oldum, söylemesi ayıp. Bugün ne yapacağım bilmiyorum. Hava çok kötü. Fitness'e gitmek için de kendimi çok acayip hissediyorum yani. Sanki ya tam böyle %100 değilim. Yorgun hissediyorum yani. Bilmiyorum. Herhalde fitness'e ilerleyen saatlerde artık karar vereceğim gidip gitmeyeceğimi. Onun haricinde ya yine iş. Bakalım. Albert Heijn'den yani marketten bir şey unutmuştum. Daha doğrusu unutmamıştım. Ekmek tam çıkmamıştı. Bir daha ekmek almam lazım. Sadece bir iki tane dün akşamlık almıştım. Markete gideceğim o kesin. Bir de işte bizim diğer restoranta gideceğim dedim. Bizim de restorandan mal almıştım. Oraya uğramayı unuttum. Sonra da geç oldu, gitmedim. Eve geldikten sonra onu bırakmam lazım sabah. Birazdan. Bakalım.
Öğlen yemeğimize başladık. Öğlen yemeğimiz mantarlı yumurta. Melis'in en sevdiği yemeklerden biri. Değil mi kızım? Afiyet olsun. Ham ham yap, kocaman ye.
Ja. Ja. Meer.
Biz de bugün belki şeye gideceğiz. Bir bebek mağazasına gideceğiz. Melis
Yürütecek.
yürütücü mü? Hani böyle içine koyuyorsun yuvarlak. Bebek kendi kendine yürüyor. <laughs> Yardım ediyor işte yürümesi için. Onlardan almayı düşünüyoruz. Ben aslında onlardan pek almak istemiyordum ama evde bizim jumper'ı olduğu için Melis onun içine koyduğumda hep zıplıyordu. Şimdi kollarından böyle yürütmeye çalıştığımızda sadece zıplıyor. Adım atmasını pek <laughs> bilmiyor. O yüzden düşündük belki hani onun içinde biraz adım atmayı öğrense belki iyi gelir diye. Öyle yani birkaç dakikalığına hani böyle yavaş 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 öğrensin diye almayı düşünüyoruz. Bakalım bulabilecek miyiz bir tane?
Kanguru.
Evet. Adım atmasını bilmiyor. Hop diye hop diye hop diye gidiyor.
Konentje. Tavşan.
Tavşan gibi. <laughs> Hop hop hop.
Kanguru kanguru.
Kocaman.
Altijd zo.
Ne yapsın çocuk, çatal kaşık kullanamıyor. Yerim onun ellerini yerim ben. Ben de onun ellerini yerim.
Yani çok iyi yiyor. Kız daha bebek o.
De jop, jop, jop.
<laughs> Yumurta. Yumurtadan bak ne çıkıyor? Civciv çıkıyor. Cik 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 cik. Tavuk. Ya. Kimler uyanmış? Kimler uyanmış? Sen uyandın. Kimler uyanmış? Evet. Gel. Gel bir tane. Hoppa gidelim. Hay. Güzel uyudun mu? Tatlı rüyalar gördün mü? Anlat bakayım anneye. Ben de tam edit yapıyordum. Bu sabahki videoyu. Uyandı. Hay. Kocaman uyudun mu? Hı? İyi o zaman anne bunu kapatsın. Biz hazırlanıp çıkalım o zaman çok geç olmadan. Bebek mağazasına gidecektik ya. Yürüyücü bakmak için. Çok geç olmadan bir gidip bakalım bence. Değil mi? Sen nerelere oturmuşsun öyle?
Ellerim bak boş kaldı. Cik cik yeter cik.
Hay! Sen nereye oturmuşsun öyle?
Arkamızdan gelsin.
Ha?
Almaya geldim kendimi. Bu akşam için işe götüreceğim. Birazdan da eve gidip işte yemek yerim. Sonra işe giderim. Ondan sonra hafta sonu Allah'a şükür tatilim 2 gün. Azıcık dinlenirim. Rahat. Yarından sonra da artık fitness'e giderim herhalde. Bugün gidemedim.
Başka da bir şey almayacağım herhalde. Niye dolanıyorum ki? Değil mi?
Nihayet dışarı çıkabildik yani nihayet. Kızı da paketledik yine. Paketledik. Gidiyoruz değil mi? Bebek mağazasına. Sana güzel cici bir şeyler alacağım. <laughs> Hiç şapka hiç kafasında durmaz. Yani kafasına ne takarsan hemen böyle eli gidiyor. Evet. Eskiden ne güzel takalar, tokalar, çiçekler falan takardım. Ne güzel yerinde dururdu. Şimdi hiç kafasında durmuyor. Ama çok cici oluyorsun ama. Çok yakışıyor ama sana. Ya. Bıraksan da dursa kafanda. Başısında dursun. Hava da çok berbat. Yağmur yağıyor. Sabahtan beri yağmur yağıyor. Biz eve geldik. Yürüyücüyü aldık. Şimdi babam kuruyor.
Ne almışız biz?
Kurduğunda da Melis'i içine ya oynayacağım mı içinde? İçinde yürüyecek inşallah. Ha? Çok güzel bir tane turuncu aldık. Turuncu ve gri. Ya sen aldık onu. Ya. Bakalım tepkisi nasıl olacak, çok merak ediyorum.
Bunları soktun mu? Yok.
400 dakika var diyor upload yapmak.
Arkalar da
Videoyu YouTube'a koymaya çalışıyorum da 400 dakika var diyor. Ha, 300'e indi. Ha, çok uzun değil mi? Bence bir hata var yerinde. İyi bari şimdi 55 dakika diyor. Ya neymiş o 400 dakika değil mi?
Hadi bismillah. Ha?
Ya. Alsjeblieft. Goed gedaan meisje. Aferin kızıma.
Ama belki ayakları belki kayıyor.
Geri geri gidiyor, önüne gidemiyor.
gitmesini bilse yok.
Goed gedaan.
Geri geri.
Adım atmasını bilmiyor.
Aferin kızıma.
Geri geri gidiyor.
Abla, sen şu lambayı yaksana.
Yay. Goed gedaan, goed gedaan, goed gedaan.
Heh, tutturduk. Ha, kaçtı geri.
Gel.
Önce bir içinde alsın ondan sonra yürümeye başlar.
Alışsana, oturmaya alışsın.
Bak bak. Hareket ettiğini
Ya.
Hareket ettikçe
anlayınca bir şey yapar.
Ay yok, kendi bir korkuyor, biraz boşta oturuyor, o yüzden korkuyor.
geri geri gidiyor. Hı.
Yeah. Bir tane biber dolması.
<laughs>
Lamba yatsın ya, görünüyor mu?
Ya.
Kadar rahat dur ya.
Durmuyor.
Ay Melis yorulmuyor, ben yoruluyorum.
<laughs>
Bu arada İlhan'ı özlemedim de değil. Bayağı bir özledim. Özledim. Bidi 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 bidi. Gel bak. Hadi bay bay de herkese gel. Ben banyo yapacağım de. Ben banyo yapacağım şimdi de. Ondan sonra yatacağım de. Bay bay yap. Bay bay.
Hey Melis, deze kant.
Bay bay. Kocaman uyuyacağım ben şimdi.
Bay bay yap.
Yarın görüşürüz tekrar de. Bay bay yap. Muah yap. Neyse. Öğretiyorum da daha küçük tabii ki. Ben muah yap. Muah.
Dile bak.
Muah.
Şşt.
Muah. Muah. Ay.
<laughs>
Muah. Muah. Muah.
Çin gözlü.
Muah. Muah, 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 muah yap.
Heh, öyle yap. Hı.
Okey, bye bye yap o zaman. Bye bye. Bir el salla. Bye bye.
Bay bay.